Evet herkese merhaba. Bugün iPhone altı S'e iOS on beş kurduk. Şu an bu cihazda iOS on beş yüklü. iPhone altı S'te bile bu yenilikleri görebilmek, kullanıyor olabilmek çok güzel, başarılı. Gördüğünüz üzere odak özelliğimiz vesaire yine burada başarılı bir şekilde çalışıyor. Açıkçası yükleyebilirsiniz. Ben bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten eski bir cihaz artık muhtemelen güncelleme almayacaktır. Apple'da zaten bu iOS on beş güncellemesinin başarılı olduğunu düşünüyorum. Sadece cihazda biraz ısınma yapıyor ve pil konusunda birazcık sanki zayıf gibi bir önceki sürüme göre. Onun dışında bir problem görmedim. İsterseniz şu Geekbench testi, bir de cihazın kapatıp açılma hızlarına bakalım. iOS on dört ile on beş arasında bir fark var mı? Onu görelim. Açıkçası iPhone altı S'te Geekbench açısından çok da büyük farklar yok iki sürüm arasında. Açılıp kapanmalı da vesaire aynı şekilde. Cihazı performans açısından çok etkilememiş. Bu sürüm gayet güzel bence. Cihazınıza gayet güzel bir şekilde kurabilirsiniz. iPhone altı S'te bir sorun yaşamadım. Bu kısa videoda bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.